Arkadaşlar bugün Aysima ile beraber Murder Mystery oynuyoruz, değil mi?
Arkadaşlar. Hı hı.
Hadi gel Aysima.
Bir dakika. Harita seçelim gel. Aa yanlış yer lan bura gel. <laughs> Şura. Bura bura. Haritalar yüklenmemiş daha.
Evet. O yüzden seçemeyeceğiz, değil mi?
Yan yavaş yürüyorum ben. Nasıl?
Evet. Çünkü biraz donuyor.
Evet, oyun kasıyor biraz. Ben de biraz çok minik. Ben küçükken bu oyunu anlamıyordum. Bilmiyordum. Bir beni çeker misin ekranı şey yapın. Bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, ben küçükken Murder Mystery'e girmiştim. Sonra bilmiyordum oyunu. Buralarda oyun başlamak için şöyle geziyordum. Bura oyun sanıyordum. Kaçıyordum. Sonra işte ee, ee, <laughs> öyle.
Hadi gel.
Sonra mürdüm almışım. Şerif beni öldürmüş yine. Sonra oyunu da sonra anlıyorum. Bu arada oyun ayarları çok kötü.
Başlıyoruz. Bunlar egzoz mu?
Innocent'im sen.
Bakıyorum. Innocent'im ben, sen?
Ben de innocent. Ya bir kızdan şüpheleniyorum.
İkimiz de innocent.
Slender var. Ondan şüpheleniyorum.
Bu lütfen falan bir şeyler yazmış ama.
Kim?
Arkadaşlar yani inanmıyorum. Ben öldüm mü onu bile.
Beni izler misin?
Pembeli bir kız var. Aysima saçı mor pembe renk.
He biliyorum, hatta marul gibi.
Evet. O kız öldürdü beni ya. İlk baştan da ölmek nedir?
Hmm. Bak birinde. Aa sen buradasın. Aa şerif oldum.
Ta tamam. Aysima şu an şerif olmuş arkadaşlar.
Birinin şu bacağını öldü, bir kız öldürmüş. O da şey şerifmiş. Ona gittim üstüne bir gittim.
Nasıl izleniyor Aysima?
Hangisi?
Nasıl izleniyor?
Hangisi? Hangisi?
Mor saçlı. Arkanda galiba şu an. Aa şu kız.
Ya geberdim ya. Sen beni niye izlemedin?
Seni izleyemiyorum ki ben Aysima.
Hayır, Speçti mi? Speçti var ya, gözlük.
Tamam, gerek yok şu an.
Lan çocuğa bak, kız yürüyüşü almış. Salak mısın çocuk?
Alabilir ama.
Çok yakışmamış ya, çok gıcık. O da seksen lira kız.
Neyse. Hadi.
Bak radyo.
Huu. Bıçak alamıyor muyuz? Kılıç. Bakalım.
Para. Kaç lira var senin?
yirmi üç.
Benim de iki yüz yirmi beş. Oyundan ilk levelsin.
Çünkü ben hiç oynamadım bu oyundan. Evet.
Hayır, normalde benim bilgisayar bilgisayarda oynuyordum, benim oynadığım bilgisayarda. Ondan işte. Beni de çeker misin biraz? Sushicim seni de mi öldürdü?
Sushi.
Sen Slender olmaya çalışmış, M olmaya çalışmış ama olamamış. <laughs> Bak döveceğim.
Başka. Aa bu kız işte.
Marul kafa.
Bu kızdı. Ben sana dedim.
Marul kafalı seni.
Hadi başlayalım.
Bu sefer ben murder olmak istiyorum.
Oha! Ben de şerif olmak istiyorum. Belki seni gebertirim. Ne olduğumuzu söyleyelim birbirimize. Ama.
Tamam.
Ama önümüze kim çıkarsa onu öldüreceğiz yani.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz. Değil mi Aysima?
Ve çocuğum çıktı. Merhaba, merhaba, ne? Yiyeceğim seni. Yiyeceğim kameracık seni. Lan oha, ikisi de Slender. Benim adım Ömer.
Benim ismim benim ismim Om Omar diyor. Ömer herhalde.
Gördün mü?
Oh cool diyor. Allah'ım yarabbim. Innocent'im ben. Sen?
Ee, bakmadım dur.
Aysima bakmamış arkadaşlar.
Başka bir yere bakayım. Chat'e bakıyorum. Bak bakalım. Şey, murder, murder.
Ben Türk'üm diyor. Kim?
Ben
Aysima öldürmüş arkadaşlar. Beni sakın öldürmüyorsun ha.
evet videosunu biliyorum.
Para toplayıp biz de şuradan.
Şerif'i gördüm galiba.
Aysima seni izlemek istiyorum ben.
Öldürmeye çalışıyor Şerif beni. Mal seni, mal mal mal.
Hoplarsan anlar ha. Aysima'yı şuradan izleyelim. İzlenmiyor mu?
Geliyordur.
İzleyemiyoruz Aysima. Arkadaşlar öldükten sonra izliyoruz.
Öl ya beni öldürdü. Öldürdü beni.
Aa kazandık.
Ben onu öldürdüm galiba. Evet, Şerif tarafı kazandı. Uf ya, çok gıcık oldum şu an. Bakın benim. Rahat diyor.
White.
Şu an çok korkuyorum biliyor musun? Kalbim küt küt atıyor. Çok korkuyorum.
Ne yapıyor bunlar?
Ha, ne yapıyor lan?
Neyse boşver. Tiplere bak ama. Mal mı bunlar lan?
Bit yapıyor.
Neyse. Hadi biz buradan o uçuyor.
Çok saçma. Oha! Mal mı lan bu? Neyse biz onlarla şey oynayacağız. Ben innocent oldum.
Ben innocent oldum ya. Ben çok sıkılıyorum artık. Murder olmak istiyorum.
Ta bak bir aman marul saçlı gibi kız var, çok gıcık oluyor ona.
İnşallah innocent olmayız. Bir sonraki elde.
Hayır diyor. Ne? Ne? Evet. Sen neredesin bu arada? Bir kızı takip ediyorum. Murder'mış gibi. Lan o parayı ben alacaktım salak sen. Neredesin sen?
Şu kız mı lan?
Hangi kız?
Neyse.
Allah Allah. Ben para toplamanın derdindeyim ya. Ya para toplayacağım, böyle ateşli şeyler alacağım. Şuna arkamda ateş geliyor ya, daha hiçbir silah almadım çünkü çok pahalı.
Hmm.
Yani.
Aa, şu neymiş?
Ya erkek bir çocuk var, ondan şüpheleniyorum ha gerçekten.
Hmm. Aa evet evet.
Ama
Oha, erkek çocukmuş.
nereden biliyor?
Aysma o tarafa gitme sakın, o tarafta o çocuk.
<gasps> Bu mu?
Slender.
Ya gördüm.
Silahla sıkıyordu herkese.
Saklanacağım saklanacağım.
Saklanmamız lazım.
Silah mı?
Bir de Şerif var hatta. Şerifle kovalıyor.
Aa kızmış kızmış.
Hmm.
E, Şerif şey o. Aa kız şey. Hangi kim Şerif? Çok güzel.
Bilmem.
Biz kazanırız.
İnşallah bu sefer murder olacağız.
Aa bak murder kızmış. Şerif.
İnşallah.
Aa aferin.
on beş liram var.
Aa şu Sasa diye kız var ya Şerif. Onun YouTube'u varmış, YouTube'u.
Hmm.
Nice ne demek?
Güzel demek.
Şöyle yazılıyor değil mi?
Aynen. Nice diye yazılır. Hadi dans edelim.
Dur gel yanıma gel. Şey Nisa şey yapalım. Neydi? Halay çekelim gel. Bak.
Kafanı çeksem olur mu? Bekle kafanı.
Halay çekiyorum bak.
Aysima'nın kafasının üstünde alay çekiyorum. Hadi başlayalım.
Neyse. Innocent.
Hadi murder hadi.
Üf ya şey. Ya.
Dans edelim de gitsek olmuyor.
Aa sen dans yapıyordun. Dans. Çekeceğim onu. Birilerini izleyek mi gizlice? Ben izliyorum bazen. Bak benden biri de mör. Ne yapıyorum ben? Cingan avradık. Ne yapıyorsun? Bu da salak. Sanki şey. X D yazmış. X D ne demek? Aa lan ne ara? Oyun sesini.
Kazandık. İnşallah bir kere murder olacağız. Değil mi Aysima?
Evet. Neyse ben şarkıyı kapatacağım. Oyun şarkısını açalım. Çok güzel bir şey.
İnşallah murder oluruz. Değil mi Aysima?
Evet. Oyun şarkı sesini fulle. Güzel.
Hayır, boşver. Sen yapmayacaksın.
Ben fullleyeceğim. Ne var?
Çünkü videodayız.
Ya Sasa YouTuber yine şey şey.
İzleyenler rahatsız olmaz. Olur yani, olur.
Ya sesi çok güzel. Kim rahatsız olmaz?
Dilim döndü.
Lan şunlara bak çüş yani. Evet.
Şu kızla şu erkek arkadaşı mı?
Şu çocuk niye hiç oynamıyor, şu kız yürüyüşlü olan?
Oynuyor. Sen görmüyorsun. Burada duruyor böyle bak.
Aha oynuyormuş vallahi. Hareket et.
Ben şu kızın yanına oturuyorum ama ya şöyle. Mesela şunlara bak. Çüş. Sushi. Bilmem ne bilmem ne. Otur.
Buraya gidilmiyor. Cam var çünkü burada.
Şunlara gülüyorum baksana. Mesela gel bir. Kız da bana gülüyor kıskanç. Gerçekten çok küçük oldu.
Hadi lütfen lütfen murder olayım.
Innocent.
Ne olur.
Innocent.
Allah'ım ben bu oyunda hiç olamıyorum biliyor musunuz?
Şuna bak lan, bu ne? Tövbe. Ya hep slenderlar oluyor ya. Aha gördüm gördüm.
Kim? Kim?
Pembe mi? Ah!
Sen tam derken beni öldürdü Aysima. Seni de öldürdü.
Evet.
Şurada katil var. Ay cesedim.
Cingan avradı. Siki. Ay kızın ismi öyle, ne yapayım? Ay çok tatlı. Tipe bak ya. Şu tipe bakar mısın? Ağzı çok gerçekçi değil mi?
Kimi?
Şu kızın Siki denen. Yani Siki.
Aysima şunu deyip durma.
Gel bak yanında duruyorum gel. Bak ağzına bak. Çok gerçekçi değil mi? Bak. Benden bak. Bak benden. Gitti lan geri zekalı çocuk. Cücük cücük cücük. Evet. Ben kazandım. Kim kazandı? Şerif mi kazandı? Kim kazandı? Üzgünüm.
Üzgünüm diyor.
Üzgün. Gitti. Fıtı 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 fıtı. Şimdi nereye tak?
Ben YouTuber diyor.
O evet. YouTube ismi mi dedim. Aha şuna bak adına tut. Infracity. İşte.
Ay yazmış chat'e.
Evet işte onu şeye al. Şeyini al. Kopyala. Hadi.
Alalım.
Thank you. Şöyle değil mi? Thank you. Mesela şöyle yapıyorum değil mi?
Aldım tamam.
Thank you.
Evet.
Sen de desene.
Sen yaz, şu an videodayım, gör görüyorsan.
Ben I'm YouTuber.
Murder oldum. Yemin ederim murder oldum.
Oha beni öldürme. Ben yazdım ki I'm YouTuber. YouTuber ne man ne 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 YouTuber.
Şunu öldüreceğim. Şu çocuğu öldüreceğim. Çünkü çok gıcık kapıyorum ben. Gel.
<gasps> Hayır.
Kahretsin. Seni öldürmeyeceğim.
Ya.
Oha çocuk mur şeymiş, şerifmiş.
Ya arkadaşlar ya.
Bu nasıl bir şans? İnanmıyorum.
Ben de bana da geldi o şans, moruk kafalı kız var ya, onun yüzünden. Mernisa o da fotoğrafını çekiyordu. Haç Taker mı?
Ya of ya. Benim şansım budur.
Enes Batur.
Ay.
Moruk kafalıya çok gıcık oluyorum biliyor musun? Ay. Teşekkür. Yay.
Bu da son turumuz olsun değil mi? Sonra da videomuzun sonuna gelelim.
Başka bir oyun oynayalım. Sen böyle çok gıcık olunca böyle yapıyorsun. Ben de.
Yo ben gıcık olunca değil.
Innocent.
Bir de izleyen, izleyenler sıkılır diye yapıyorum. Innocent oldum.
Üf ya bu son turda şey olsaydı bari. Ben şerif olsam sen ne olur?
Bu sefer milletin üstüne üstüne gideceğim ya. Öldürürlerse de öldür.
Hayır hayır. Hayır saklanalım. Nisa neredesin? Sa Kazanırım.
Saklanırsam bir anlamı kalmıyor.
Öldüremez bulamaz bizi. Kazanamaz. Dakika biter. Tamam mı? Tamam mı? Ben saklanacağım. Bak şerifin teşekkürler yazmış. Lan bu ne yapıyor yine? Oturmuş oraya teşekkürler yazıyor. Lan mouse çocuk.
Oha!
Ne yapıyorsun lan sen?
Oha şuymuş.
Şuna bak. Nisa şuna bak.
Çocuğu öldürdü.
Şey silendi. O şeyleri. Çocuk kafanın üstüne git. Söylüyor.
Hadi şimdi videomuzun sonuna geleceğiz değil mi?
En güzel yer, en güzel. Neredesin? Neredesin?
Geleceğim, bir dakika yüklensin.
Ay yürek kız çok minnoşsun.
Bizi izlediğiniz için
Ben ben.
bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye. Abone ol, like at, zor. Abone ol, like at, abone ol, like at.
Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye.
Bye.
Bye bye.